Kaç milyon bu?
Bu. Bunu 79 milyon aldım kanki.
Oha. Buna 1 lira para vermem kardeşim.
Yerli yerler.
Kablolu amına koyayım.
Kalitesi çok iyi.
Kablo var bu oğlum.
Oğlum bunun kablosuz olanları 3 katı fiyatıydı.
Kardeşim Metro Turizm'in
Mikrofona konuşur musun? <laughs>
şehirler arası otobüste verdiği kulaklığın mikrofonu. Oğlum biz bunu nerede bulalım metroyu?
Çıkacak. Ya ışık kaçıyor diyorum arkadaşım, güneş. Evet, bugün DFO'ya geldik. DFO ne? DFO arkamda görüyorsunuz. Direct Factory Outlet demek. Fabrikadan halka ucuza satış yani.
Ali Cemal'in yine cimriliği tutacak. Kesinlikle hiçbir şey almayacağına burada.
Oğlum ben talan etmeyi isteyerek gireceğim. Paramın yettiği kadar bir şeyler alacağım. Hiçbir şey almayıp çıkıyormuşum kanki.
Ajitasyon yapıyorsun.
<laughs> Hoşumuza giden bir şeyler olursa alacağız. Ben hoşuma giderse alacağım yani. O konu bilmiyorum. Kesin parası çıkışmaz. Yok Uber'den ben yapamadım falan filan bir şeyler söyler.
Az söylemiş, az söyle.
Alamayabilir yani.
Arkadaşlar 75 dolar vermiş şuna. Bildiğiniz İzmit Gürkan Turizm'in <laughs> yolcularına sağlamış olduğu, çok rüzgar geliyor dur.
Hadi yapmana gerek yok. Çok kaliteli mikrofon.
<laughs> Bakacağız artık.
Almaz rüzgarı kanka.
Yolcularına temin etmiş olduğu kulaklığın mikrofonu. Birebir aynısı. 75 TL vermiş buna.
Peki ne yapacağız içeride onu söyler misin?
Şöyle ben spora başladım arkadaşlar. Götü göbeği çok fazla sayıda saldım. Spor malzemesi alacağım. Ayakkabı, şort, tişört.
Spor malzemesi alarak bu durumdan kurtulabileceğini düşünüyor ama öyle bir şey yok yani.
Ya ama şöyle bir durum var kanka.
<laughs>
Şimdi bunları aldıkça insan daha fazla bir gaza gelip spor yapılan kıyafet de aldık. Hani artık gidelim.
Para da harcadık buna, aynen bir şey yapalım diye.
Aynen aynen.
Mantıklı.
O öyle bir motiv. Yoksa evde de vücut ağırlığınla yaptığın spor en iyi spor. Ama salona gidiyorsun.
Aynen.
Niye?
Mesela benim spor ihtiyacım olduğunu düşünüyor musun kanka?
Kesinlikle düşünüyorum kanka. Çünkü zargana diyorlar <laughs> sana.
Harbi. <laughs> Gördük zargana diyenlerin zargana olmayanları nasıl dövdüğünü de gördük kardeşim.
Oğlum adam MMA'ci, öyle zargana mı olur? <laughs> Makine gibi herif o.
Abi ne 70 kilo. Bu arada benden 10 kilo fazla. Ama ben onu buradan hiçbir yere davet etmiyorum. Döver beni abi.
<laughs> Kanka ben de hiçbir yere davet etmiyorum.
<laughs> Kanka benim ağzıma sıçar ya.
Saygılarımızı sunuyoruz burada. Bütün dövüşçü arkadaşlara.
Kendisini de tanıyorum. Libadiye'de şeyleri vardı. Murat Kazgan abisiyle beraber. Zamanında biz de gittik.
Abisiyle beraber aynen.
Bizi hatırlamaz ama. Bizi hatırlamaz boş.
Kanka ben olsam ben de hatırlamam.
Bu arada ben de hatırlamıyorum bu arada. Yolda görsem tanımam ha bu arada.
Zaten ben her zaman diyorum Allah arkadaşlarımı unutacağım kadar bir para nasip etsin bana.
Amin. Amin Allah'ım çok şükür inşallah öyle şeyler <laughs> olabilirse.
<laughs>
Evet, şimdi daha fazla uzatmadan konuyu videoya geçelim.
75 dolara geliyormuş bu. Sporda giyeceğim için. Bence mantıklı.
Gay ayakkabısı.
G ayakkabısı, M ayakkabısı. 75'e çargalaması.
Şu an Nike'dayız. Şu duvara çekebilir miyiz arkadaşlar? Bu duvardaki bütün ayakkabılar %50 üzerine additional %50 off diyor. Yani burada ne ayakkabı bulursak onun fiyatı kaç paraysa onun da yarı fiyatını alacakmışız.
Benim şansım şu, 41 numara olduğu için ayaklarım kadın reyonundan da giyinebiliyorum.
Çocuk reyonu, kadın reyonu fark etmiyor. Hatta erkek reyonundan bir şey bulması çok zor oluyor. Ben kaç numara giyiyorum biliyor musun? Ben 8 ya da 9 numara giyiyorum. Yani delikanlı adam numarası. Şimdi ben o yüzden çok zor bulunuyor benim ayak numaram burada. Alacağım.
81 boy, 40 numara ayak, tahta bacaklı korsan gibiyim.
1.74 boy, 61 kilo.
Başka bir ölçü veremiyorum şu an. Ayakkabı numaram da 42,5-43. Depends. Adidas'ta farklı, Nike'da farklı. Benim burada alabileceğim bir ayakkabı yok. Çünkü ben indirimden giyinmiyorum arkadaşlar. Çünkü param var amına koyayım. O yüzden size şuradaki pahalı olan ayakkabıları göstereceğim şimdi. Gel. Bak mesela ben bu ayakkabıyı çok sevdim. Bu ne bu kanka? Çok sevdim, çok sevdim ama hiç haberim yok ayakkabının ne olduğunu.
Jordan.
Nike'ın Jordan serisinden Nike Air 160 dolara düşmüş. 200 dolardan. Yakın alalım bunu. Air'ını daha yakından alalım. Yılan. Bir de beni beraber alalım kanka. Şimdi men yazan bu kısma geliyoruz. Çünkü delikanlı adam delikanlı yerden alışveriş yapar. Okan nerede? Çocuk reyonunda mı? Yok, bayağıdır göremiyorum kendisini. Ya oğlum burada da men yazıyor. Böyle delikanlı adam böyle şey yer mi? Burada şöyle bir şey var. Reyonlarda mesela %50, her şeyde %50.
Yüzde mi 50?
5 dolarlık bir şey varsa o bile 2,5 dolara düşüyormuş ki 5 dolarlık bir şey yok ama sıkıntı o.
Bu niye yalan konuşuyor?
Ha?
85-60 diyor.
Tamam, bu additional işte.
30 mu şimdi?
30 dolara düşüyor. En düşük fiyatın üzerinden bir %50 daha çakıyor. Üstünde güzel duruyor mu sence? Yok mu büyük?
15 dolar. Bunlar al kanka. Yatarken giyersin.
85'in de yarısı kaç para yapıyor kanki? Benim matı şurada yazıyor. 42,5. Yani güzel bir Ümraniyeli kombini yaratmak için kendinize 42,5 doları gözden çıkartmanız gerekiyor. Ben şimdi Levi's'a gideceğim. Geçenlerde bir tane tişört beğenmiştim. Onun bedeni yoktu. Belki bugün gelmişti. Üzerinde böyle görmemişlerin yediği şey var ya, üzerinde kocaman reklam yazıyor.
Levi's.
Levi's yazıyor. Dolardan 20.
Aksaray yeraltı çarşısında 20 liraya satılıyor ama. 20 lira.
Burada da 25 dolara satılıyor. Ne yapalım? Burada da mı liraya satsınlar ama? Aha, güzel şort. Bu bayan mı bu? Bana gider mi?
Gider.
Oğlum benim altımdaki de aynısı zaten ama. Aynen.
Altında yıpranmış sadece.
O yüzden ya yıpranmış diyor. Modadan da anlamıyor Cahil. Bunun zaten modası bu. Yırtık aldım ben bunu. Parasını ona göre düştüm yani. Ve şimdi Puma'dayız. Ama kanka bu nasıl? Timberland'e benziyor kanki.
Hmm.
Kaç paraymış bu? 85. 85'in %30'u bak burada yazıyor. 85'in %30'u. Hemen hızlı matematiğine çarpıyorum. 60 küsür dolar bir şeye geliyor kanki. Sence bu ayakkabı 60 dolar eder mi? Verir misin sen bu arabaya?
Bence etme. Ben vermem.
Vermez misin? Lan sen vermiyorsan ben niye vereyim? Hadi gidelim. Kanka kumralların bu rengi sevmesi falan filan bir şeyler dedin az önce. Bu L bu büyük gelir bana.
Evet. Kumrallar niye bu rengi seviyorlar? Kahverengi bu bej.
Abi kumrallar sahibine benzemeyen mal haramdır mantığıyla.
Gerçi
Bak bu da böyle hafiften kumral gibi. Nasıl kanka?
ışıkta biraz yeşil gibi duruyor ama gider.
Tuttu mu beni? Aslı bir rapçiye benzedim mi?
Evet.
Oldu yani. Alınır mı? 30 dolar. Bu da o zaman 21 dolara geliyor. Bence 21 dolara ben bunu alırım ha. Şöyle poz versem. David Beckham tarzı. Durduk yere 21 dolar harcamayalım ya. Paramız bitmesin. Zor kazanılıyor para buradan.
Okuduğunda suluğumu çaldılar. Onun için suluk alacağım bugün. Cesur dedi ki bunun böyle emcüklüleri var. Ağız çok yoruluyor dedi. Bu normal dökmeli. 40 dolarmış Migros tarifesi. 39.99 Kaça iniyor? 28'e mi iniyor?
Aynen.
28'e al. Ömürlük bir şey.
Kanka oğlum her gidiyoruz dükkanlarda aynı şeyleri satıyorlar.
Bunun ağzı yormamalı bu. Bunda ağzı yorulmaz Cesur.
Ha bu.
Aynen, bunda kolay.
<laughs> Kanka bak bundan alınca yorulmazmış.
Kolay işliyor.
Bunda emcük demiyorsun. Bunda dikiyorsun, kendisi dökülüyor.
Evet.
<laughs> Olduğu gibi. Emcik denenden yok zaten burada kanka. Bunların herhalde ağzı yoruluyor hepsinin. Ondan getirmemişler.
Emcük denen bak bu. Emcük.
Biberon. Sever. Şu.
Oğlum Cankan gözlüğü bu. Yar yar. Cankan yani.
Yakıştı ha.
Vurma beni. Çok kötü oğlum. Neyi yakıştı?
Aha gözlüğe bak. Ana ne uğradın? Allah'ıma kitabıma gözlük var ya yakıyor. Alev.
Telekumatlar. <laughs> Yakalayın. Oğlum bu ne? Bu gerçekten buna para verip takıyorlar mı?
Nasıl?
Kaç para bu? 30 dolar. Orada ne yazıyor? Bak orayı çek. Take a father diyor. Babanla gelirsen diyor %40 indirim diyor. <laughs> Bundan sonra Writing'den neden çaktık? Çakarız tamam. <laughs> Bu 65'e geliyor arkadaşlar. 65 dolara. Nike'da da bunun çok benzeri 65 dolardı diye hatırlıyorum. Ona bakacağız. Ona göre buraya dönüp bunu alabilirim.
Fiyatı kaç paraydı? Nerede yazıyor?
Respect Parola 200'den 140'a düşmüş. 140'tan da %40 indirim oluyor.
Babasıyla beraber geleneydi hani o kanka.
Babası yani. <laughs>
<laughs> Şu donutçudan donut almayacak mıyız?
Donutçudan donut mu alalım? Şuradan şunlardan mı alalım? Bak geçen benim bir tane 3 tanesini aldım mı diyor 15 kağıt diyor. Ben üçünden de istiyorum.
Tanesi 8,5'muş şu an. Şişe çok güzeldir ya.
Bu da çok güzel duruyor.
Abi şöyle bir şey. Sen bir taneden fazla yiyecek misin?
Bir tane yerim.
Sen de bir taneden fazla yiyebilir misin?
Yo, ben yemem.
Kral o zaman şunu yapalım. Any 3 for $15.
Evet.
15 dolara.
Hangisini seçeceğiz peki arkadaşlar?
Bu çikolatalısından istiyorum.
Şundan. Şundan istiyorum ben. Üçünden de var. Mix.
Sen hangisinden istiyorsun?
Ben kanoli denerim herhalde. Şey kanoli.
Şu. Şundan. Okey.
Ağzın yorulmasın.
Cinnamon Buns'tan 3 tanesi 15 dolara olan bu bir sürü tatlıdan aldık. Nutellalı.
Kanoli.
Kanole aldı. Bu kanole İtalyan tatlısı biliyor musun?
Chocolate kanoli. İtalyan olması lazım.
Sanki bilmesen almayacaksın. <laughs> Kazıkladık adamları. Tam kapanışına denk getirdik. Birazdan kapatacaklar diye ellerinde kalanları böyle ucuza ucuza veriyorlar. Normalde bunun tanesi 8,5 dolardı. Kurnazlığımız sayesinde ne yaptık kardeşim? 5 dolara aldık tanesini.
Neredeyiz?
DFO'dayız. DFO. Faktörden halka.
Üstümüze başımıza döktük. İnanılmaz iyi. Ali Cemal'e kalsa Amerikan polisi gibi donut yiyeceğiz.
Oğlum çok iyiymiş ha. Bak ilk defa normalde kabul etmem ama Donut King bundan sonra benim için bitmiştir. Senin için de bitmiş midir?
Kesinlikle katılıyorum.
Yorumlarını da alayım sonra.
Nasıl? Nasıl? Ağzında patlıyor değil mi?
<laughs> Oğlum bu çocuğun ağzıyla problemi var. Az önce de sumu falan çekemiyorum bir şeyler demişti kanka.
Kesinlikle ya. Ağzım yoruluyor diyor. Su içerken bir insanın ağzı nasıl yorulur arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Baktık mağazalar falan güzeldi olduğu kadar. Paramızın yettiği kadar alışveriş yaptık. Yani ben hiç yapamadım. Hep Okan yaptı. Çünkü Okan'ın benden daha çok parası var. Olsun, yapacak bir şey yok. Zengin geldi çocuk bu dünyaya. Herkes Okan kadar şanslı olamıyor bu hayatta. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum atmayı ve onun gibi şeyleri yapmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin.